Merhaba arkadaşlar, ben Merve Hoca. Bu videoda sizlerle Bilgi Sarmal A Y T Matematik Soru Bankası'ndan Logaritma Test onun çözümlerini inceleyeceğiz. Siz de hazırsanız videomuza geçelim. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada logaritma x tabanında a ve x tabanında k toplanmış. O zaman kesrimizin üst tarafı için logaritma x tabanında A K yazabiliriz arkadaşlar. Çünkü arada toplama olduğunda biz buraları çarpıyorduk. Paydamızda ise e, bakın arkadaşlar arada çarpma var. Yani şurada a'ları sadeleştirebiliriz. Yani şunlar gidebilir. Ve burada da tabanımız ne olur arkadaşlar? X tabanında k olur. Peki bir sonraki aşama bakın logaritma x'ler, logaritma x'ler aynı. O halde ben bu ifadeyi logaritma k tabanında A K şeklinde düzenleyebilirim. Peki logaritma A, K tabanında A K'nın bir bölü S olduğunu bulduk. Şimdi biz K'yı karşıya göndereceğiz ama e, bunu nasıl gönderiyorduk? K üzeri bir bölü S olarak gönderiyorduk. Eşittir A K. Şimdi o bir bölü S çirkin görünüyor. Ondan kurtulmanın yolu eşitliğin her iki tarafının S'inci kuvvetini almaktır arkadaşlar. O halde eşitliğin sol tarafı K üzeri bir olur. Eşitliğin sağ tarafı A üzeri S çarpı K üzeri S olur. Her tarafı K üzeri S'ye böldüğümüzde bakın bizden istenilen ifade A üzeri S idi ve biz A üzeri S'yi yalnız bırakmış olduk. Peki eşitliğin sol tarafında tabanlar aynı, üstleri çıkarırız. bir eksi S'dir deriz. Yani cevabımız arkadaşlar Ceyhan. İkinci sorudayız. Logaritma üç tabanında iki x artı logaritma dokuz tabanında x kare. Öncelikle şu ifadeyi biraz düzenleyelim. Logaritma dokuzu ben üçün karesi şeklinde yazarsam üst tarafta da x'in karesi var. iki bölü iki başa gelir. Burası logaritma üç tabanında x'e eşit olur. Şimdi bunu bilerek ifademi yeniden düzenliyorum. üç tabanında iki x artı üç tabanında x eşittir iki olacaktır. Şimdi arada toplama işlemi var. Logaritma üç tabanında iki x çarpı x eşittir iki. üçü karşıya gönderdiğimizde iki x karenin üçün karesi yani dokuz olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Peki x kareyi yalnız bıraktığımızda dokuz bölü iki olacak. O halde bizim x'imiz kök dokuz bölü kök ikidir. Burası da üç bölü kök ikidir. Bunu şıklara benzetecek olursak kesrimizi kök iki ile genişletmemiz gerekir. üç kök iki bölü ikiden cevabımız Bursa.
Üçüncü sorudayım. Şimdi biz logaritmada şöyle bir ifade gördüğümüz zaman buradaki dört ve beşin yer değiştirebileceğini biliyoruz arkadaşlar logaritmanın kurallarından. O halde beş aşağıya indi. Logaritma on iki tabanında dört olmuş oldu. Yanındaki ifadeyi de aynen yazıyorum. on iki tabanında otuz altı. Şimdi tabanlar aynıysa üstleri topluyorduk. O halde beş üzeri logaritma on iki tabanında dört artı logaritma on iki tabanında otuz altı. Peki üst tarafı arkadaşlar logaritma on iki tabanında otuz altı ile dördü çarparak yani yüz kırk dört yazabiliriz. yüz kırk dört on ikinin karesi ise bu eşitlik beşin karesine dönecektir. O da yirmi beş Edirne. Dördüncü sorudayım. Verilen ilk ifadede x'i karşıya gönderiyorum ve diyorum ki beş x eksi dört x kareye eşittir. Ve hepsini bir tarafta toplayalım. X kare eksi beş x artı dört eşittir sıfır olacaktır. Burada arkadaşlar artı dördü eksi dört ve eksi bir şeklinde ayırabiliriz. Peki çapraz çarpıp topladığımızda ortayı buluyoruz. Demek ki bunu x eksi dört çarpı x eksi bir eşittir sıfır şeklinde yazabiliriz. Bu eşitliğin sıfır olması için x'in bir olması ya da dört olması gerekir. Logaritmanın tanımı gereği arkadaşlar bakın tabanında x yazıyor. Yani bu tabanı asla bir olmamalı demiştik logaritmanın tanımından. Demek ki bir elendi. X'imiz dörtmüş. Şimdi bize sorulan ifadeye dönelim. X gördüğümüz yerlere dört yazacağız. üç oluyor taban. Üst tarafta dört kere dört on altı eksi yediden logaritma üç tabanında dokuz. Bu da iki eşittir Ceyhan. Beşinci sorudayız. Logaritma üç tabanında x'in karesi var. Eksi üç çarpı logaritma üç tabanında x var. O halde ben burada logaritma üç tabanında x'e a diyorum arkadaşlar. A'nın karesi eksi üç a eksi dört eşittir sıfır olacaktır. Peki bunu eksi dörde artı bir şeklinde ayırdığımız zaman ve çapraz çarpıp topladığımızda ortayı buluyoruz. Demek ki a'mız dört olabilir. Direkt olarak yazdım. A'mız eksi bir olabilir. Biz kime a demiştik? Logaritma üç tabanında x'e a demiştik. Yani buraya dört demiştik. üçü karşıya gönderirsek x üç üzeri dörtten seksen bir olur. Aynı ifadenin bir de eksi bir çıkabileceğini bulduk bakın. O zaman üçü karşıya gönderdiğimizde x eşittir üç üzeri eksi birden bir bölü üç olacaktır. Bizden kökler çarpımı isteniyor. seksen bir ile bir bölü üçü çarptığımda cevabım yirmi yedidir. Altıncı sorudayım. E üzeri x'e a diyerek sorumuza başlayalım. Şimdi a Eksi altı çarpı, bakın burada e üzeri eksi x ifadesini görüyorum. Bu bir bölü e üzeri x'tir. Yani bir bölü a'dır. O halde buraya bir bölü a yazdığımda eşittir biri de yazalım. Ve arkadaşlar burada e, üç terimimiz var. Her bir terimi a ile çarptığımızda burası a kare olur. Bunu a ile çarptığımızda a'lar gidecektir. Burası eksi altı olur. Karşı tarafı da a ile çarptığımızda a olacaktır. Şimdi her şey, bütün terimleri bir yere toplayalım. Şöyle bir ifade gelecek karşımıza. Eksi altıyı eksi üçe artı iki olarak ayırırsak ve çapraz çarpıp topladığımızda ortayı buluyorsak o zaman a artı üçtür veya da a eksi ikidir deriz. Şimdi kime e, a demiştik? E üzeri x'e. O zaman e üzeri x üç olabilir. E üzeri x eksi iki olabilir. Bir kere arkadaşlar üslü sayılarda kuralımız. Tabanı pozitif olan bir sayının kuvvetine ne yazarsak yazalım negatif bir sonuç bulamayız. Şimdi o zaman e'nin biz pozitif bir sayı olduğunu biliyoruz. Yani iki virgül yedili bir sayı. Bunun kuvvetine ne yazarsak yazalım bunun sonucu asla eksili bir sayı olmaz. Yani buradan kök bulamıyoruz. Şuraya bakalım. X'i yalnız bırakmanın yolu logaritmaya başvurmaktır. Logaritma e tabanında üç deriz. Bu da zaten ln üç anlamına gelir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Yedinci sorudayım. dokuz üzeri x'in üç üzeri x'in karesi olduğunu biliyoruz. Eksi iki çarpı üç üzeri x artı biri üç üzeri x çarpı üç üzeri bir şeklinde parçalayalım. Artı beş eşittir sıfır. Şimdi bu denklemde üç üzeri x'e a diyeceğiz arkadaşlar. Peki a'nın karesi eksi şuna a dersek burası altı a olacaktır. Artı beş eşittir sıfır. Şimdi beşi parçalayalım. Eksi beşe eksi bir. Buradan a'mız beş olur. A'mız bir olur. Peki kime a demiştik arkadaşlar? üç üzeri x'e. üç üzeri x'imiz beş olabilir veya üç üzeri x'imiz bir olabilir. Burada x'in üç üzeri x'in bir olabilmesi için x'in sıfır olması gerekecektir. Bir kere sıfır kökümüz kesinlikle olacak. Şıklarda A, B ve D gitmiş oldu. Şimdi diğerine baktığımızda x'i yalnız bırakacak olursak logaritma üç tabanında beş olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan. sekizinci sorudayız. Denkleminin kökler toplamı kaçtır diye soruyor. üç üzeri x'e biz arkadaşlar yine a dediğimizde dokuz üzeri x'in üç üzeri x'in karesi olduğunu bildiğimiz için buraya a kare yazıyorum. Eksi dört a artı iki eşittir sıfır. Şimdi bir kere ben buradan a'nın köklerini bulabilirim. Ama bana x'in kökleri lazım. O zaman Şöyle yapacağız. Kö- A'nın kökler çarpımını bir yazalım arkadaşlar. C bölü A'yı da hatırlayın. O zaman burası iki gelecek. Peki A bir dediğimiz şey üç üzeri x bir değil midir aslında? Ya da A iki dediğimiz şey üç üzeri x iki değil midir? Çünkü biz burada üç üzeri x'e A demişiz. O zaman senin birinci bulduğun kök birinci bulduğun e, x bir olur. Ya da ikinci bulduğun A iki, ikinci bulacağın x ikiye, yani üç üzeri x ikiye eşit olur. O halde bunların çarpımının iki olduğunu biliyoruz. Peki devam ettirelim sorumuzu. üçün kuvvetlerini topladığımızda x bir artı x iki eşittir iki olacaktır. Zaten bizden istenen x bir artı x ikidir. x bir ile x ikiyi yalnız bırakmanın yolu logaritmaya başvurmaktır. Logaritma üç tabanında iki olacaktır. Cevabımız Adana. Dokuzuncu sorudayız. Bu ifadede şimdi pardon. Dokuzuncu sorudayız. Şimdi e, a üzeri logaritma a tabanında x gibi bir ifade görürsek biz bunun x'e eşit olduğunu biliyoruz. Yani daha doğrusu şuradaki a ile logaritma a'yı götürebildiğimizi daha önce öğrenmiştik. Şimdi o halde arkadaşlar burada üç ile logaritma üç, yedi ile logaritma yedi gidecektir. O halde yedi artı sekiz kalacaktır burada. E üzeri, bakın ln'in de logaritma e tabanında x kare eksi bir olduğunu biliyoruz. O halde buradaki e ile logaritma e de gidecektir. Demek ki ne olmuş oldu? on beş eşittir x kare eksi bir olmuş oldu. biri karşıya gönderdik on altı, x kare o zaman dört olacaktır. X birden büyük dediği için eksi dört olma ihtimali yok arkadaşlar. O yüzden cevap Ceyhan. onuncu sorudayız. Şuradaki y ve logaritma y'nin sadeleşeceğini biliyoruz. E, sol tarafta ise arkadaşlar x ve y'nin yer değiştirebileceğini biliyoruz. Şunların. İsterseniz e, sağdakinin yerini değiştirelim. Birini değiştirelim, biri kalsın. X üzeri logaritma y artı üç çarpı x üzeri logaritma y eşittir dört çarpı x olacaktır eşitliğin sağ tarafı. Şimdi bakıyorum. Ee, bunlar aynı. Şunlar aynı. üç tane sağda, bir tane solda. O zaman dört tane x üzeri logaritma y'miz var. Eşittir dört x. Peki dörtleri sadeleştirdiğimizde x'in kuvveti bir, yani logaritma y'mizin bire eşit olduğunu görüyoruz. Y'yi buradan bulmanın yolu arkadaşlar pay, e, tabanında bulunan onu karşıya göndermektir. Yani on üzeri birden on olmuş oldu. Bize üç y'yi soruyorlar. O halde cevabımız otuz.
on birinci sorudayız. Denkleminin bir kökü logaritma üç tabanında iki olduğuna göre a kaçtır? Şimdi biz e, kökü biliyorsak denklemde yerine yazdığımızda denklemi sağlıyor olması gerekecektir. Yani arkadaşlar x yerine logaritma üç tabanında iki yazarsak denklemimizin sonucu sıfır çıkacak demek. Hemen yazalım. Logaritma üç tabanında ikinin karesi eksi logaritma üç tabanında altıyı birazcık e, düzenleyerek yazalım. üç tabanında üç artı üç tabanında iki şeklinde yazalım. Çarpı yanında x var. X yerine logaritma üç tabanında iki yazıyorduk. Artı a var eşittir sıfır. Şimdi şunun zaten bir olduğu malum. Ama bu arkadaşlar şu ifadeler şu ve şu çarpım durumunda olduğu için bunu hem burasıyla hem burasıyla çarpmak durumundayız. Çarpalım. Logaritma üç tabanında iki ile biri çarptık. Bu geldi. Artı logaritma üç tabanında iki ile kendisini çarptık. Karesi geldi. Bu parantezimizin içindeki ifade. Bu ifadenin önünde dikkat ettiyseniz eksi var. O halde arkadaşlar şurayı da yazalım. üç tabanında ikinin karesi var. Bu eksiyi paranteze dağıtacağız. Logaritma üç tabanında ikinin karesi eksi logaritma üç tabanında iki eksi logaritma üç tabanında ikinin karesi. Şimdi burada şunlar gidecektir zaten. İşimiz kolaylaşacak. Artı a var yanında eşittir sıfır diyor. Bu denklemde a'yı yalnız bıraktığımızda, yani kalan ifadeleri şuraya bir yazalım. Eksi logaritma üç tabanında iki artı a eşittir sıfır. Baştaki ifadeyi eşitliğin karşısına gönderiyorum. A eşittir logaritma üç tabanında ikidir. Cevabımız Ceyhan. on ikinci sorudayız. Bir eşitlik verilmiş ve bu eşitlik doğru olduğuna göre x nedir soruluyor. Şimdi bir kere şu paydadaki ifade kolaylıkla eşitini bulabileceğim bir ifade. Logaritma beş tabanında yüz yirmi beş yerine beşin küpü yazacak olursak e, burası üç gelecektir. Peki düzenleyelim. altı çarpı logaritma iki tabanında x bölü paydamız üç oldu. Eşitliğin sağ tarafındaki ifadeyi bakın logaritma iki tabanında sekiz eksi logaritma iki tabanında x şeklinde parçalayabiliyoruz. Şimdi sekizin ikinin küpü olduğunu biliyorsak buraya direkt olarak üç yazabiliriz.
Peki şimdi arkadaşlar bir hamle daha yapacağız. Logaritma altı çarpı logaritma iki tabanında x. Şuradaki üçü eşitliğin karşısına çarpım olarak göndereceğiz. Eşitliğin karşısında üç eksi logaritma iki tabanında x vardı. O zaman üç ile çarpacağız bu ifadeyi. Yani dokuz eksi üç çarpı logaritma iki tabanında x olmuş oldu. Şimdi eksi üç çarpı logaritma iki tabanında x'e eşitliğin sol tarafına gönderdiğimizde dokuz tane logaritma iki tabanında x'imiz olacak. Eşittir dokuz. dokuzlar sadeleştiğinde burada bir kalıyor. Logaritma iki tabanında x'imiz bir ise ikiyi karşıya gönderdiğimizde x eşittir iki üzeri birden cevabımız iki oluyor. on üçüncü sorudayız. Şimdi bu soruda arkadaşlar öncelikle bahsetmem gereken bir durum var. Logaritma a tabanında x gibi bir ifademiz olsun. Burada arkadaşlar bu ifadenin karesini almak istediğimizde ne yaparız? Bunu çarparız. Aynı ifadeyi kendisiyle çarparız. Bunu işte bazen bize bu şekilde göstermezler de şu şekilde gösterirler. Logaritma a tabanında kare x. Yani x'in karesi değil bakın. Bu şuna eşit değil kesinlikle. A tabanında x kareye eşit değil. Peki bu iki neden ortaya gelmiş? Çünkü şununla karıştırmayalım diye arkadaşlar. Peki o zaman anladıysak logaritma beş tabanında x'e a diyerek denklemimizi çözmeye başlayalım. Şu ifadeyi çözelim. A'nın karesi olacak. Eksi iki çarpı a olacak. Eksi yedi eşittir sıfır olacak. Peki kökler çarpımını istiyor bizden. O halde arkadaşlar ben burada kökler e, toplamını bulayım. Yani A bir ile A ikinin toplamını bulalım. iki. Şimdi A birin logaritma beş tabanında x bir olduğunu düşünelim. Log A ikinin de logaritma beş tabanında x iki olduğunu düşünelim. Çünkü biz A'ya logaritma beş tabanında x demiştik. O zaman A birimiz x bir ile olan, A ikimiz de x iki ile olan. Bunların niye toplamını yazdığımı şimdi anlayacaksınız. Bize çarpımını soruyor ama ben A'ların toplamını yazdım farkındaysanız. Çünkü logaritmada tabanlar eşitse kuvvetleri çarpıyorduk. Yani logaritma beş tabanında x bir çarpı x iki eşittir iki olmuş oldu. beşi karşıya gönderirsek istediğimiz kökler çarpımını elde etmiş oluyoruz. Cevabımız yirmi beş. on dördüncü sorudayız.
Logaritma dört tabanında x eksi üç çarpı logaritma x tabanında dört e, artı logaritma kök beş tabanında beş. Şimdi öncelikle şu ifadeyi bir düzenleyelim. Burada çirkin görünüyor. Logaritma kök beş yerine beş üzeri bir bölü iki yazalım. beş de zaten beş üzeri bir demektir. Peki eşittir bir bölü bir bölü iki başa geldi. Logaritma beş tabanında beş kalmış oldu. Yani şurayı ters çevirip çarparsak iki gelecektir. Şurası zaten bir, burası iki olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar denklemimizi düzenlediğimizde şunu göreceğiz. dört tabanında x eksi üç çarpı logaritma x tabanında dört artı iki eşittir sıfır. Bu sondaki ifadenin iki olduğunu bulmuş olduk. Şimdi ben logaritma dört tabanında x'e a diyecek olursam logaritma x tabanında dördün bunun çarpmaya göre tersi olduğunu bilmeliyim. Yani şu ifadeleri e, yerine yazacağız. Yazalım. Şuna a dedik. Eksi üç bölü a. Daha doğrusu arkadaşlar üç çarpı bir bölü a. Ama bunu üç bölü a şeklinde yazabiliyoruz. Artı iki eşittir sıfır. Şimdi ben bu ifadenin her bir terimini a ile çarpacağım. Şunu a ile çarptığımda a kare, üç bölü a'yı üç bölü a'yı a ile çarparsak bunlar gidecektir. üç olacaktır. Eksi üç artı iki a olmuş oldu, eşittir sıfır. Şimdi buradan a'yı bulabilir miyiz acaba? iki a'yı ortaya getirelim. Eksi üç eşittir sıfır. Şimdi bu denklemimizi çarpanlarına ayıralım. Artı üçe eksi bir şeklinde ayırdık. Çapraz çarpıp topladığımızda ortayı veriyor. Doğru ayırmışız. O zaman a eksi üç olabilir. A artı bir olabilir. Biz kime a demiştik? Logaritma dört tabanında x a demiştik. O zaman logaritma dört tabanında x'imiz eksi üç olabilir. Veya logaritma dört tabanında x'imiz artı bir de olabilir. Şimdi buradan x'imiz dört üzeri eksi üç gelecektir. Buradan da x'imiz dört üzeri bir gelecektir. Kökler çarpımını soruyor bana. dört üzeri eksi üç ile dört üzeri biri çarparsam dört üzeri eksi iki bulurum. Ki bu da dört üzeri iki, bir bölü dört üzeri iki demektir. O da bir bölü on altı olacaktır. Cevabımız Adana. on beşinci sorudayız. E üzeri iki x artı e üzeri x eksi altı eşittir sıfır denklemin çözüm kümesi hangisidir demiş. Ben burada e üzeri x'e a diyeceğim yine. Ve şu ifade bakın e üzeri x'in karesidir. Yani a'nın karesi artı a eksi altı eşittir sıfır. Şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızda artı üç eksi iki olacak. A buradan eksi üç veya da artı iki olur diyoruz. Peki kime a demiştik biz?
E üzeri x'e. E üzeri x'imiz eksi üç olabilir ya da e üzeri x'imiz artı iki olabilir. Bakın şöyle bir ifadenin olması mümkün değil. Buradan hiçbir ifade, hiçbir x gelmez. Çünkü biz ne dedik arkadaşlar? Pozitif bir e, tabana sahip üslü sayının kuvvetine ne yazarsak yazalım sonuç negatif olmaz diyoruz. Peki şu sondaki ifadeyi düzenlediğimizde logaritma e tabanında ikiyi buluruz ki bu da ln ikidir. Cevabımız Denizli. on altıncı sorudayız. Denklemini sağlayan x kaçtır demiş. Şimdi öncelikle şu parantezin içini, yani şu soldaki parantezin içini bir düzenlemek istiyorum. Bir yerine logaritma altı tabanında altı yazalım. Logaritma altı tabanında iki. Şimdi tabanlar aynıysa kuvvetleri böleceğiz. Arada eksi var. Yani altı bölü ikiden altı tabanında üç bulmuş olduk burayı. O zaman ifademizi düzenleyelim. X çarpı logaritma altı tabanında üç eşittir logaritma altı tabanında dokuz üzeri x eksi iki. Şimdi bir kere şuradaki x'i biz üçün kuvvetine çıkarabiliriz. Bunu niye yapıyoruz? İki tarafta birbirine benzesin diye yapıyoruz. Çünkü tabanlar aynı. O zaman kuvvetler de aynı olur diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi logaritma altıları götürelim. Buradan üç üzeri x eşittir dokuz üzeri x eksi iki olmuş oldu. Peki dokuz üzeri x zaten üç üzeri x'in karesidir. O zaman üç üzeri x'e a diyerek denklemimizi çözmeye devam edeceğiz. A eşittir a'nın karesi eksi iki. Hepsini bir tarafa topladığımızda a'nın karesi eksi a eksi iki eşittir sıfır. Bu ifade çarpanlarına ayrılıyor. Eksi ikiye artı bir. E, o zaman buradan a'mız iki gelecektir veya da eksi bir gelecektir. Peki kime a demiştik? üç üzeri x'e a demiştik. iki olabilir. üç üzeri x'imiz eksi bir e, olamaz. Çünkü pozitif tabanlı negatif çıkmaz dedik. Sadece buradan kök gelecek. X'i yalnız bırakırsak logaritma üç tabanında ikidir diyeceğiz. Cevabımız Adana. Videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.